Evet arkadaşlar, bakın. Su israfını önlemek için ellerimizi nasıl yıkamalıyız? Toplu olarak yaşadığımız yerlerde gördüğünüz gibi buraya herkes dokunuyor. Onun için buraya önceden bir tane peçeteyi, küçük bir peçeteyi sardık. Ardından çok az miktarda bir su aldım ve sabundan da bir miktar aldım. Ondan sonra ellerimi köpürtmeye başladım. Ellerimi yıkıyorum şu an gördüğünüz gibi. Bakın epeyce yıkıyordum. Evet. Şimdi işin en önemli kısmı şu. Ellerimi nasıl duruluyorum? Bakın. Elleriniz ne kadar köpüklü olursa olsun suyu çok açmak ellerinizdeki köpüğün hemen gideceğiyle ilgili alakalı değildir. Bakın. Suyu ne kadar açtım. Gördünüz mü? Ve bu kadar az bir suda ellerim ne kadar köpürmüştü bakın. Hepsi gitti. Bakın. Sesi de duyuyorsunuz. Durulamanın sesi bu. Ve bakın. Ellerim tertemiz oldu. Peki ben ne kadar su harcadım?